Yaşıyor mu abi? Kalp atıyor mu? Kafayı vurmuş galiba abi. Ölmüş galiba ya.
Barışı yerinde bir biri dövmüş mü, vurmuş mu?
Biri vurmuş mu onu, ne olmuş abi o? Aha, kafa gitmiş.
Yaşıyor ya.
Yaşıyor mu? Tamam abi, dur.
Yaşıyor.
Evet, Merkez Hastanesi'nde tam dibindeyiz şu anda. Adam burada yatıyor. İçeriden doktor çağırıyoruz. Doktor gelmiyor.
Yetkisi yokmuş bize.
Yetkisi yokmuş dışarı çıkmaya. Adam on dakikadır yatıyor burada. İşte burası da Merkez Hastanesi. Gebze'nin merkezindeyiz. Rezillikten başka bir şey değil. on dakikadır adam yatıyor burada. Güvenliği de bakıyor. Doktoruna da söylüyoruz. İkisi de gelmiyor. Sabah altı otuz beş.
Niye de yok? Aradın değil mi ambulans?
Ambulans da arandı. Ambulans da ortada yok. Kaç defa söyledin abi içeri?
Bir kere söyledim. Güvenlik de geldi baktı.
Güvenlik de geldi baktı. Yetkimiz yok deniyor ve kimse gelmiyor.
Oo.
Evet.
Allah evde yaşıyor. Şunlar bir baksa. Güvenliğe
Sonunda ambulans geldi.